Beyaz bayrak kalktı, start verildi ve açık A üç mücadele başladı değerli yarışseverler. bir numaralı Berkalp iki boy kadar, altı numaralı Toramankaya ise bir buçuk boy kadar geç başladılar koşuya. yedi numaralı Yüksel abi liderliği alıp bir buçuk boy farklı öne geçti. İkincilikte Ekürisi beş numaralı Taşan var. bir boy kadar geride dört numaralı Özbil'den. bir buçuk boy kadar geride dışta üç numaralı Everest. Bu safkanın iki boy kadar gerisinde iki numaralı Demirperde. iki boy kadar, iki boy kadar geride altı numaralı Toramankaya. Bu safkanın iki buçuk boy kadar gerisinde son sırada bir numaralı Berkalp var. Lider yedi numaralı Yüksel abi, fark bir buçuk boy kadar. Ekürisi beş numaralı Taşan dışta ikincilikte. Hemen içinde dört numaralı Özbil'den, iki boy kadar geride üç numaralı Everest dördüncülükte. İçeride beşinci sırada iki numaralı Demirperde, bir buçuk boy kadar geride altı numaralı Toramankaya, iki boy kadar geride bir numaralı Berkalp. bin iki yüze doğru gidiliyor. Koşudaki lider yedi numaralı Yüksel abi, fark bir buçuk boy. beş numaralı Taşan ve dört numaralı Özbil'den ikinciliği paylaşıyor. iki boy kadar geride üç numaralı Everest. Hemen içinde yine iki numaralı Demirperde. bir buçuk boy kadar geride altı numaralı Toramankaya. Yine son sırada bir numaralı Berkalp sırasıyla safkanlar son bine giriyor. yedi numaralı Yüksel abi liderliğini buralara kadar taşıdı. beş numaralı Taşan ekürisini yakın takip ediyor. Hemen içinde dört numaralı Özbil'den. Bir boy kadar geriye geldi üç numaralı Everest. Yine bariyer dibinde iki numaralı Demirperde. Bir buçuk boy kadar geride altı numaralı Toramankaya. Yine son sırada bir numaralı Berkalp var. Safkanlar son altı yüze ilerliyor. yedi numaralı Yüksel abi liderliğini koruyor. Bariyer dibinden dört numaralı Özbil'den. Dışarıdan beş numaralı Taşan'ın atakları başladı. İçeriden iki numaralı Demirperde. En dıştan üç numaralı Everest. Orta kulvardan altı numaralı Toramankaya ön gruba gelen safkanlar. Atlar düzlüğe çıktı. İçeriden gelen dört numaralı Özbil'den yakaladı Yüksel abiyi. Orta kulvardan iki numaralı Demirperde. Dıştan beş numaralı Taşan. En dış kulvardan altı numaralı Toramankaya'nın içeriden bir numaralı Berkalp'in atakları var. Asfak'ta iki numaralı Demirperde lider, dışta beş numaralı Taşan. En dış kulvardan altı numaralı Toramankaya geliyor. Safkanlar son iki yüze girdi. Ortadan gelen beş numaralı Taşan. İçerideki iki numaralı Demirperde yakaladı. Onların dışından da altı numaralı Toramankaya geliyor. beş numaralı Taşan, altı numaralı Toramankaya ikilisi fotoyu birlikte geçiyor. iki numaralı Demirperde koşuyu üçüncü tamamladı. yedi numaralı Yüksel abi tempo verdiği koşudan dördüncü olarak ayrılırken bir numaralı Berkalp de yarışı beşinci bitirdi. beş numaralı Taşan mı yoksa dıştan altı numaralı Toramankaya mı koşuyu kazandı? Bunu birazdan foto finish resminde göreceğiz.